Tekrardan merhaba hepinize, kanalıma hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa bu videoyla tanıyorsanız ben Lütfiye, Gazi Üniversitesi Matematik Bölümü lisans ve yüksek lisans mezunuyum. Şu anda da özel bir kurumda öğretmenlik yapıyorum ve bu kanalda da matematik ve matematik bölümü hakkında videolar paylaşıyorum. Eğer kanalıma abone olursanız ve videolarımı paylaşarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ayrıca çekmemi istediğiniz herhangi bir video önerisi varsa bana buradan veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bugünse bu videoda size kendi yüksek lisans tecrübemi anlatacağım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Yüksek lisans yapmak sanıldığı kadar zor da değil, kolay da değil. Bunu neden söylüyorum? Ben lisansta öğrenciyken yüksek lisans yapmak benim gözümde büyük bir şeydi. Bunu yapmanın aşırı zor olduğunu düşünüyordum. Yüksek lisanstan mezun olduktan sonra da ibre tamamıyla ters yöne kaydı. Herkesin yüksek lisans yaptığını ve bunun aslında kolay bir şey olduğunu düşünüyordum. Yani yüksek lisans yapmak insanların gözünde önemsizleşmişti sanki. Ya da benimki algıda seçicilikti. Ama şu an tarafsız bir şekilde baktığımda iki tarafın da aşırı olduğunu fark ettim. O yüzden bugün bu videoda elimden geldiğince bu süreci objektif bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Daha önce bir videomda bahsetmiştim. Üniversiteye ilk başladığım zaman ben akademiye karşı oldukça negatiftim. Çünkü lisedeki bir hocamın etkisinde çok fazla kalmıştım. Akademide bir yerlere gelmenin hocaların getirini götürünü yapmaktan geçtiğini, herkesin bir hocanın ağzına baktığını, o hocanın olur dediğinin olduğunu, olmaz dediğin sittin sene olamayacağını falan düşünüyordum. Ama 1-2 sene geçtikten sonra aslında durumun o kadar da olmadığını fark ettim ve akademi bana gittikçe cazip gelmeye başladı. Bizim okulda 3. sınıfta topoloji dersi vardı ve ben bu dersi aldıktan sonra yüksek lisans yapmak istediğime karar verdim. Ama bir sorun vardı, ortalamam yeterince yüksek değildi. Alttan çok fazla dersim vardı. Bir de ortalamam yükselsin diye bazı DC ile geçtiğim, ortalamayla geçtiğim dersleri de yükseltmeye tekrar aldım. Gerçekten kendimi çok fazla ders yükü içerisine sokmuş oldum. Yine de ortalamam o kadar yükselmedi. 2.61 ile mezun oldum ben. Yüksek lisans için yeterliydi ama iyi bir ortalama değil tabii. Gazi'de yüksek lisansa başvurabilmeniz için ortalamanızın 2,5 üstünde, ALES puanınızın da 55 üstünde olması gerekiyordu. Dil sınavına da sadece girmeniz yeterliydi. Herhangi bir puan şartı yoktu. Benim ortalamam 2.61'di. ALES puanım da 70'lerde bir şeydi. Şu an tam hatırlamıyorum ama videoya başlamadan önce de bakmayı unuttum.
Dil puanımı zaten hiç söylemek bile istemiyorum. Yani belki de o listedeki en kötü puanlara sahip insanlardan bir tanesi de bendim. O yüzden beni kurtarsa kurtarsa mülakat kurtarırdı. Ben de daha önce mülakata girmiş arkadaşlarıma nelerden soru gelebileceğini sordum. Ve yazmak istediğim iki tane ana bilim dalının en temel konularına çalıştım. Bizimkisi yazılı mülakattı ve her ana bilim dalından ikişer tane soru vardı. Ben de topoloji ve cebirle alakalı olan kısımları yaptım. Sanırım bir de diferansiyel denklem sorusu vardı, onu yaptım. 44-45 civarı bir puan aldım ve sondan ikinci olarak okula kabul edildim. Açıkçası bu puanlarla pek de şansımın olduğunu düşünmüyordum. Hani kabul etmeseler neden etmediniz demem. Tamam, şimdi ben programa kabul aldım almasına ama kendimi aşırı yetersiz hissediyorum. Sanki böyle herkesin her şey hakkında fikri varmış da bir tek benim yokmuş gibi geliyordu. Hatta ilk girdiğim derslerin bir tanesi de matematiksel düşünce dersiydi. Orada da matematik felsefesiyle alakalı konular görüyorduk. Herkesin bir fikri vardı. Herkes ağzını açıp bir şey söyleyebiliyordu ama ben hiçbir şey söyleyemiyordum. Hiçbir şey düşünemiyordum. Bu yüzden de kendimi geliştirebilmek için bütün öğrencilik hayatım boyunca hiç çalışmadığım kadar çok çalıştım. Aslında ne yapacağımı da tam olarak bilmiyordum. 7 ders ve bir seminer almamız gerekiyordu. Bir yandan bunları bitirmeye çalışırken bir yandan da ana bilim dalımız ve danışmanımız belli olduğu için tez konusu üzerinde çalışmalara başladık. Ben yüksek lisansta fuzzy çalıştım arkadaşlar. Aslında çok yeni sayılabilecek bir konu olmasına rağmen 50-60 yıl içerisinde klasik topolojide yapılmış çoğu şeyi fuzzy topolojide de yapmışlar. Hatta soft topoloji ve fuzzy soft topolojiyi de türetmişler. Şimdi tez konusunu belirledikten sonra insanın aklına öyle hemen ne yapacağı gelmiyor. Yani en azından benim gelmemişti. Bu noktada sizi birinin yönlendirmesine ihtiyaç duyuyorsunuz. O yüzden danışman hoca faktörü çok önemli. Çok şükür ki benim danışman hocam çok iyiydi. Bana önce birkaç tane okumam için, yani konuya hakim olabilmek için makale verdi. Ben de zaten kendim çok fazla makale çıkarttım. Hatta yani şuursuzca makale çıkartmışım. Şu kadar bir makale dosyam var benim. İnanın derya deniz yani, ama makale okudukça zaten ne yapmak istediğiniz şekillenmeye başlıyor yavaş yavaş ve daha spesifik bir konuyla alakalı makaleleri okumaya başlıyorsunuz. Zaten benim ilk 1-1,5 senem makale taramakla geçti. Hatta bizim bir tane hocanın diğer öğrencileriyle beraber oluşturduğumuz bir çalışma grubu vardı. Onlarla beraber toplanıp birbirimize makaleleri anlatıyorduk. Burada amaç konuya daha fazla hakim olmak. Daha sonra yüksek lisansın ikinci yılı orijinal bir çalışma yapmak için uğraşmaya başladım. Çünkü bizim okulda tezimizi savunabilmemizin ön şartı en azından bir bildiri yayınlamamızdı. Yani bir yayınımızın olmasını istiyorlardı. Ankara'da da her sene farklı bir okulda Ankara Matematik Günleri düzenlenir. Burada da çeşitli araştırmacılar kendi çalışmalarını sunar. Ben de kendi çalışmamı burada sundum.
Artık tez yazmamın önünde hiçbir engel kalmamıştı. Ben de nasıl olsa bir tek tez kaldı diye bir yandan KPSS'ye de hazırlanmaya başladım ama bu ikisi çok bir arada gidebilecek bir şey değilmiş. Yani en azından ben götüremedim. Bir de bu arada Kırklareli'ne dönmüştüm. Bir dönem bu şekilde geçti ama uzaktan da tez yazılmıyormuş. Bunu görmüş oldum. O yüzden ikinci dönem tekrar Ankara'ya gittim. Bu arada yüksek lisansımın 3. yılındaydım. Bu yüzden de bu dönem kesinlikle bitireceğim diye kendime şart koştum. Ankara'ya gittikten sonra da tezimin orijinal kısmı için çalışmalara başladım. Günlerimi sabahtan akşama kadar kütüphanede geçiriyordum ama hayatımın en keyif aldığım dönemlerinden bir tanesiydi. Çünkü bir şeyler üretiyordum ve bu beni acayip tatmin ediyordu. Önce çalışmalarımı makaleleştirmeyi düşündüm ama makale süreci biraz daha uzun olduğundan yaptıklarımı Şanlıurfa'da Harran Üniversitesi'nde düzenlenen Uluslararası Matematik ve Matematik Eğitimi Konferansı'nda sundum. Açıkçası bu sunuma hazırlanmak benim vaktimi çok fazla aldı. Çünkü en başında İngilizce olarak sunacağımızı söylemişlerdi. Sonrasında ise bildiri özeti ve sunumun İngilizce olacağını ama Türkçe konuşabileceğimizi söylediler. Olsun. Urfa'ya gittiğime aslında hiç pişman değilim. Hatta eğer imkanınız varsa, çünkü ücretli oluyor böyle konferanslar, sunum yapmasanız bile sizin de bu tarz etkinliklere katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü dört bir yanından ülkenin veya hatta bazıları yurt dışından insanlarla, araştırmacılarla tanışıyorsunuz. Belki kendi konunuzu çalışan başka insanlarla tanışıyorsunuz. Onların çalışmalarını, sunumlarını dinliyorsunuz. Belki kendi konunuzla bağlantı buluyorsunuz. Hiçbir şey olmasa bile hazır gitmişken gittiğiniz şehri geziyorsunuz. Yani nereden baksanız avantaj bence. Bu arada şundan da bahsetmeden geçmek istemiyorum. Bu tarz yaptığımız yayınlarda hocamız bizim ismimizi ilk sıraya yazdırırdı. Sağ olsun, ben zaten profesörüm, yani sizin işinize yarasın derdi. Hoca faktörü, tekrar söylüyorum, gerçekten çok önemli. Ben kendi hocama çok minnettarım. Ben Urfa'dan döndükten sonra dönemin bitmesine çok az bir süre kalmıştı. Bu yüzden ben de gece gündüz tez yazmaya oturdum. Çoğu zaman sabahlara kadar tezi yazıyordum. Sabah ilk iş çıktısını alıp hocaya kontrol etmesi için teslim ediyordum. Sonra yurda gidip birkaç saat uyuyordum. Sonra tekrar aynı döngü. Hatta hocam yazdıklarımı beğenmemişti. Makale gibi yazdığımı düşünmüştü. Biraz daha örneklendirmemi falan istemişti. O yüzden yaklaşık benim tezi yazmam bu düzeltmelerle beraber bir ay kadar sürdü. Word'ü daha hızlı ve etkili kullanabilsem bence daha da kısa sürerdi ama neyse, geçti artık. Sonra intihal raporunu alıp enstitüye ön kontrol için teslim ettim.
Bu arada prosedürü çok fazla hatırlamıyorum, yani üstünden zaman geçti ama bu tarz yönergeler zaten enstitünün sayfasında yazar arkadaşlar. Tez ön kontrolden çıkıp savunabilirsin onayı geldikten sonra jüri ataması yapılması gerekiyor. Ama benimki artık iyice dönem sonuna denk geldiği için, yaz dönemi de benim tezimi okuyabilecek hoca bulamayacağımız için her şey Eylül'e kaldı. Ben Ağustos sonu gibi tekrar Ankara'ya gittim. Jüri ataması yapıldı. Jürilere teker teker tezimi teslim ettim ve savunma tarihi belirlemelerini beklemeye başladım. Tabii bunu böyle bir çırpıda anlatıyorum ama aslında o dönem benim için çok stresli bir dönemdi. Sonra savunma tarihim belli oldu. Ben neredeyse bütün yaz boyunca tezime hiç bakmamıştım. Aslında hep bildiğim şeylerdi. Sonuçta ben yazdım ama aklımın bir köşesinde acaba gözden kaçırdığım bir şey var mı diye endişe ediyordum. Birkaç kere daha böyle tezi gözden geçirdikten sonra savunmaya o şekilde girdim. Çok da rahat geçti. Yaklaşık 45 dakika kadar falan sürdü zaten. Ben açıkçası tezi savunduktan sonra her şeyin çok daha kolay olacağını düşünüyordum ama yanılmışım. Tez yayınlatmanın da belli bir prosedürü var. Öncelikle hocaların gördüğü birkaç yazım hatasını düzeltip son kontrol için tezi enstitüye teslim ettim. Burada da tez yazım kurallarına uyup uymadığını çok ince bir şekilde inceliyorlar. Bayağı bildiğiniz cetvelle kenar boşluğu falan ölçüyorlar. O derece yani. O yüzden ilk seferinde bana düzeltme geldi. Ben de bir taraftan düzeltirken Word'ü de kullanmayı çok profesyonel bir şekilde bilmediğim için bir taraftan düzeltirken bir taraftan bozuyordum. En son dedim ki bu böyle olmayacak, bir bilene teslim ettim. Onlar da düzelttikten sonra zaten enstitüden bastırabilirsiniz onayı geldi. Her bir jüri ve enstitü için ayrı ayrı bastırdım. Hatta bir tane de kendim için bastırdım. Şu anda YÖKTEZ'den ismimi taratarak tezimi okuyabilirsiniz. Hatta eğer bırakabiliyorsam aşağı açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Eğer yüksek lisans ve tez yazmakla alakalı merak ettiğiniz başka bir şey varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz ya da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Kanalıma abone olursanız, videolarımı paylaşıp beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.